KOVANCILAR İlçe Kaymakamlığı ve KOVANCILAR Belediyesi tarafından konteyner kent kurulumu için destek için deprem bölgesinde görevlendirilmek üzere 5 iş makinesi, 1 hizmet aracı ve 7 personel gönderildi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde hasar gören Malatya'daki konteyner kent kurulumu için KOVANCILAR Kaymakamlığı ve KOVANCILAR Belediyesi tarafından iş makinesi ve personel desteği verildi. Destekler çerçevesinde 5 iş makinesi, 1 hizmet aracı ve 7 personel konteyner kent kurulumu için çalışmaya başladı. KOVANCILAR Belediye Başkanı Hacı Akpınar yaptığı açıklamada 5 iş makinesi, 1 hizmet aracı ve 7 personelimizle ekiplerimiz Malatya'da çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Loder iş makinamız konteyner kent kurulumunun yapılacağı bölgelerin altyapılarının hazırlanması için çalışmalarını sürdürüyor. Hafriyat kamyonumuz hafriyat dökümü ve konteyner kent kurulumunun yapılacağı bölgelere altyapı malzemesi dökümü gerçekleştiriyor. Çöp aracımız Malatya Merkez Yeşilyurt ilçesinde temizlik çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Sulama aracımız aşevlerine içme suyu temini çalışmalarını gerçekleştiriyor. Forklift aracımız depolarda bulunan malzemelerin yük indirme ve yükleme çalışmalarını gerçekleştiriyor dedi.